Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu biriktirme ee, kaçıncı bölüm bilmiyorum artık. <laughs> Unutuyorum. Onu çekiyoruz. Biz bu kadar biriktirmiştik şu kademeye kadar. Bugün bütün görevleri bitirmeye çalışamayacağım. Çünkü çok fazla. <laughs> Sıcak bölge devam edelim. Geçen videoda sıcak bölge oynamıştık. Devam edelim. Aa, internet sıkıntısı mı var? Aynen, internet sıkıntısı var. Çözüldü gibi ama yani kasmalar var internette. Sıçtık. Affedersiniz ama gerçekten sıçtık. Bu internet donuyorum dediği zaman donuyor yani. Öyle bir sıkıntısı var. Baksana, sıkıyorum iki saat sonra yanıt veriyor bana. Böyle olmaz. Da, da. Dur bir dakika. Biz öndeyiz değil mi? Sıkıntı, no problem. Ama ne yapıyorsunuz ya? Takım. Takım. Oynayın. Oynayın. Search. Yes, son anda aldık. Hadi bitsin artık şu görevler ya. Çok uzun sürüyor ya. Vallahi. bin altı yüz otuz kupa olduk bin üç yüzden. Hala bitmiyor arkadaşım. Ne bitmez görevlermişsin ya. Bit artık ya. Bit ya. Bit Allah için ya. Aha. Geliyorlar. Sürü gibi. Ben zıplayayım mı o tarafa? Hangi? Uy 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 uy. Güzel.
Ay yanlışlıkla gittim. Geri geliyorum. Rahat, bu maç rahat gibi. İnternetin uyarı veriyor ama aldırmayı düşünmüyorum. <laughs> Çünkü oynuyorum şu an. Aynen bir, bir sıkıntı girdi şimdi ama. Ne yapıyorsun şey? Ya buraya el geçirdik. Gelin lan buraya. Ya alamazsınız lan buraları. Buralar bizim toprak. İşte bu. Güzel aldık bu maçı. Şöyle kupamızı alalım. Geri dönelim. İnşallah kırkıncı kademeye kadar gider. Gerçi geçer bile. elliye bile gidebilir bu kademe işi. Gerçekten görev işi yani. ellinci kademe çok iyi olur be. Ne videolu, ben bile heyecanlanırım lan. <laughs> Bana da bir heyecan aslında o. Acaba ne çıkacak? Crow çıkacak. Sen diyorsun Crow bu kupada. Ama bir kromatik gerçekten kafayı yerim artık. Kafayı yerim kromatik çıkarsa. Vallahi billahi kafayı yerim. Donuyor be. Çok donuyor be internet be. Çok donuyorsun Fuat abi. Çok donuyorsun Fuat abi. Niye böyle yapıyorsun Fuat abi? Ne yapıyorsun Fuat abi ya? Abi ne yapıyorsunuz ya? Dayne. Döverim seni Dayne. Oynayabildiği de yok ki ya. Salak salak sürekli atıyor bir şeyler. Oy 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 oy. Buraya almışız. Geliyorum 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 geliyorum. Arkadaşlar şu maçı bir kazansam gelim. Yok ya, bitti zaten. <laughs> Niye ben böyle bir şey yapayım dedim ki. on rütbe olduk ve bulla görevlerimiz de bitti zaten. Şöyle aldık. Bakalım bu yıldız puanlarıyla yok. Tamam. No problem. No problem. Ee, şunu alalım.
Gidelim yine Sandy'ye verelim. Bütün hepsini Sandy'ye vereceğim. Sandy'yi fulllemeye çalışacağım. Poco var şimdi de. Aynen Poco. Ay, elli bin puan iyileşme, bir sürü savaş kazan. Allah Allah. Sıcak bölgeyi bitirdik. O iyileştirmeyi yapmayacağım. Etkinlikler bitti gibi ya. Aynen. Şuradan çift hesaplaşmada bir görevimiz varmış. Onu yapalım. Şöyle bir gidelim. Hemen şuradan. Abi bu internetin derdi ne acaba? Arkadaşlar bir dakika, ben bu internetin bir icabına bakıp geleyim mi? Dur şu maç bitsin geleyim. Yenileceğiz gibi zaten. Ateş edemiyorum şu an, yürüyemiyorum. Ya niye yürüyemiyorum? Abi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyuna bir daha bağlanacağız. Yenildik gibi zaten. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bıktım artık. Aha devam mı? Oha! Oğlum niye oha dedim ben? Oha bir de kazandık saydı. Teşekkürler. Yani. Burada puan iyileş görevlerini bu hesaplaşmada yaparım ben. Kolay. Easy. Easy yaparız yani. Kolay. Bu işi yaparız yani. Nasıl biliyor musun? Gaza gidip kendini öldürtmeye çalışacağım böyle. Öylece canla doldurmuş oluyorsun. Çık bakalım gaz. Hadi gaz. Hadi gaz. İşte bu. Bizimki de yük toplarken canımız yükselir. Oy oy oy, bizimki iyi yük topladı. Şuraya girelim. Doldur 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 doldur. İn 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 çık. Bizimki icabına bakıyor zaten. Oha, bot altı diye biri var. Öttürdü herkesi be. Squeak. Öldü be. Bizimki üzüldüm valla. Ne yapayım, videodayım. Bizimki. Ne yapayım? Video amacı bu. Bir dakika, bir kere daha vursun.
Tamam. Yine bir can dolduralım. Artık bir dalmaya geçelim mi? Bizimkinin ultisi olsaydı iyi olurdu. Aa. Ya nasıl takım gitmedi bu kadar uzun süredir yani? Aa, maç kazanamadık işte ama bu sıkıntı ya. Bizim maç kazanmamız gerekiyor. Maç da kazanmamız gerekiyor bizim. Of, sıkıntı ya. Kupalar düşük bir de bizimkinin öttürmesi lazım tek başına bunları yani. Öttürsene abi bunları. Kolay bunlar ya. Yem bunlar yem. Şöyle gel gel gel, yardım et lan, yardım et. Ya bu kupalar da bizimkinin tek başına yenmesi lazım rakibi ya. Ah, iyi can geldi bak. Biraz yük toplayayım öyle mi? İntihar etmeye çalışayım yani. İntihar ediyormuşum gibi yapayım. Abicim siz ne yapıyorsunuz? Sülaleniz de sülalece şey mi topladınız ya? Enerji şey mi? Bu arada biz niye... Hayır. Tamam. Hayır, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ölür ki bizimki. İntihar bile edebilir. Her şey yapabilir bu adam. Hayır o bul ayaklar oğlum bak. Ne olur şöyle insanlar gelmesin bana abi. Sık iki tane. Heh. Ne yapıyorsun lan? Ya yemin ederim bu insanlar iyi değil ya. Yemin ederim iyi değil ya. otuz bin puan iyileş bitti. elli bin kaldı. Hadi bari onları da yapalım da bitsin ya. Allah Allah. Squeak güzel. Easy karakter ne yapıyorsun? Squeak'in kötü oynayanı bile iyi oynar bence.
Hadi bakalım. Şöyle bir can yenileyelim. Ben şöyle bir taktiğime başlayayım hemen. Allah, hayır hayır hayır. Lan sen kimsin? Aynı taktiği yapan biri. Öldürdüm lan. Yanlışlıkla olsa bile öldürdüm. Aldık ya maçı. Maçı aldık. Ben hala on bununla uğraşıyorum. Ya bari canımı doldur hayır. Yes, görev tamamlandı. Şöyle bir gelsin o görevin ödülü geldi. Görevler yavaş yavaş bitiyor. Ve ben seviniyorum buna, artık bezdim. Çok az kaldı. Yani. Bakınca az gibi gözüküyor. Ben şu sıcak bölgenin görevini yapmaya çalışayım. Belki yaparım azıcık azıcık toplayarak. Sıcak bölgeyi de hiç sevmem açıkçası. Bu az vuran karakterler ne kadar olursa yani Poco. Çok vurma. Abi bekleseydin beni. Can yeniledim. Heh. Arkadaşlar biraz sustum, oyuna odaklandım da.
Beş seviye kazanmam lazım. Mega geliyor.
Tamam.
Yardım etmen lazım.
Ana hesabında mısın?
Evet, ona
Ana hesabındaysan olmaz. Benim daha çok önemli bir görevim var da.
bu
İnternetin gitti.
Bayağı oldu. Üf üf üf. Abi bu hesap var ya, bu hesap. Acayip bir hesap.
Videoda mı?
Evet, videodayım. Maç hızlı bitsin diye bir savaş topu oynayalım.
Ama yardım etmem lazım. Mega'dan çıkacak gibi geliyor bana. Sen
Sana daha çok karakter çıktı, daha vermez bence.
verir. Bak.
Hemen bu maçı alalım ya.
Burada. Mega. Sonra bu, sonra bu, sonra yine mega.
Ah be. <laughs>
İki tane megam var benim. Lan. Birinden çıkar diye düşünüyorum. Kim?
Ah be, ben trick shot atmaya çalışmıştım. Arkadaşlar biraz susuyor olabilirim. Yani çünkü oyuna adak odaklanmaya çalışıyorum.
Kutulardan bir şey çıktı mı?
Daha onlardan açmadım ki hiç. Ana hesabında var ondan. Hadi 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 hadi. Hadi Nita vur abi bir tane ya. Bu kadar da uğuş olmayın ya.
Ki benim
Şöyle.
çok kupa değil şuna bak.
Yine de zorlarsın sen beni. Şu an kupam az, az oynuyorum işte, kolay kolay. Al sana.
Hı. Yapmam lazım bunu. Mega geliyor.
Hadi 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 hadi. Koş Nita.
Mega.
Nita koş Nita.
Bir şeyler, bir şeyler çıkacak gibi geliyor.
Yine bir trick shot atabilir miyiz ya? Atarız. <laughs> Trick shot show. Tekrar oyna diyelim. Bakalım kabul edecekler mi? Kabul etmediler. Neyse, çok da iyi oynadıklarını söyleyemeyiz.
Ya yeniliyorum. Benim kazanmam lazım.
<laughs> Kafayı yiyor. Bana da oluyor. O karakter çıkma sinyali bu arada.
Beş savaş kazanmam lazım.
Supercell seni yedirtiyor. Ben kaç kere öyle olduğumda karakter çıktı.
Ama Ahmet'im uğraşıyorum bunu almak için.
Ne alakası var onu da bilmiyorum.
Uğraşırsam karakter çıkar.
Aynen.
Uğraşıyorum bunu almak.
Oy, çok güzel attım. İnanılmaz attım. Tara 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 tara. <laughs> Tara çıksın gibi yapıyorum. Tara çıkmış gibi yapıyorum ya. Ne yapıyorsun dayı? Laskopat mısın lan sen? Al sana, al sana, al sana.
İşte bu.
Ana, ama bu gıcıklık.
iki sıfır. Lan be ağlama lan artık.
Gıcıklık nasıl?
iki yüz elli puan daha.
Bir kupa geldi.
Çok iyi gidiyoruz. İnanılmaz iyi gidiyoruz. Görevler bitiyor yavaş yavaş. Görevler yavaş yavaş bitiyor.
Videoyu kapatınca ben ne olacak?
Hayır olmaz.
Hayır.
Lan hayır ya.
Hayır.
Videoyu kapatınca yani bir tane daha video olacak. Ve o video büyük ihtimalle son video olacak. Kutuları aç. Hayır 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 arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? Aa. Lan vazgeçti gol atmaktan. <laughs> Rosa ne yapıyorsun Rosa?
Şimdi taktikte taktik yapacağım.
Oy. Çok pis internet dondu.
Karakteri çıkmadı.
Sen sen de istiyorsun değil mi lan? Ya. Oy. Hadi. Vursana artık ya, ne kadar uyuşuk. Abi bu Carl'ı hiç görmedim maçta bu arada. Hiç görmedim. Sıfır lan. Yok ya, bizimkiler çok etkisiz. Hiç ya, baksana sıkmıyor bile adama.
Ya ben bunu
Meryem ama videodayım yani.
istiyorum.
Ya abi siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya arkada? Size demiyorum, bu arkadaşlara diyorum. Bu biz zaten üç kişiye tek saldırıyor. Hadi ya, hak etmiyorum ben bunları. Hak etmiyorum. Ben bu arkadaşları hak etmiyorum. Böyle takım arkadaşı hak etmiyorum ben.
Beş
Ya baksana ya. Oynamıyorlar resmen. Bi-, bu biz ne yapıyor abi? Hele Emirhan en kötüsü. Abi siz ne pusuyorsunuz lan hep? Bu Dion'sa gıcık oldum ha. Abi pusuyor bu. Abi sen ne kadar hızlı doğuyorsun ve niye öne çıkmıyorsun? Abi ne yapıyor bu takım lan? Vallahi sinirim bozuldu ya. Vallahi sinirim bozuldu. Yemin ederim sinirim bozuldu. Bu maçı sinirim bozdu Supercell. Yemin ederim. Sapırsel ya. Tam bir sapırsel. Tam sapırsel. Aynı sapırsel ya. Allah Allah.
Tam bir Supercell. Hadi koş Daryl. Yürüyorsun Daryl. Daryl abi.
Maç kazanmam.
Aferin Daryl. Müthişsin Daryl.
He?
Gidiyoruz.
Hasar ver görevini yaparsa olur mu?
İşte bu. iki sıfır oldu.
Hasar vermem lazım en iyisi.
Şöyle alalım puanı.
Mesela Rosa'ya verilir. Mesela gel buraya Rosa.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.